Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Hasan'la beraber yürüyüşe çıktık. Ama şansımıza birazcık yağmur yağdı. Değil mi Hasan? Hasan, nereye geldik oğlum? Parka mı geldik? Evet. Hadi gel yürüyelim birazcık. Ne oldu? Evet. Ay ne kadar güzel buralar. Bakın arkadaşlar, her yer yeşillik. Hasan. Hasan koşuyor kendine ne güzel. Hasan yavaş kayarsın, yerler çok yaş. Hasan beni bekler misin? Hasan gel buradan gidelim. Gel. Hasan, ay ne kadar güzel, her yer yeşillik. Hasan çimenlerin içine gitti. Hasan gel buradan. Gel gel gel. Koş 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 koş. Aferin, gel. Aa Hasan, ağaçtaki yaprakların hepsi dökülmüş. Aa ne kadar güzel. Aa Hasan yapraklarla oyun oynuyor kendine. Ah, çok mu güzel Hasan? Aa Hasan ağacın etrafında ne güzel kendine gül dönüyor. Hasan. Aa hadi gel biraz yaprakların içinde yürüyelim beraber Hasan. Aa Hasan yap ama ayağa kalk Hasan, yerler çok yaş. Şansımıza bugün sabah güneş vardı. Şimdi de yağmur var. Gel Hasan. Hasan gel. Aa Hasan orada martılar var. Gel gidelim martılara bakalım. Onlara simit atalım mı? Hadi gel onlara simit atacağız. Çık geç karşıya. Aa bakın burada koskocaman su var. Hasan burada deniz mi var? Aa çık bakalım. Aa arkadaşlar bakın orada martılar var. Hasan hayır düşersin içine. Ay ne kadar güzel. Aa Hasan yağmur yağıyor. Yağmur hızlandı tekrar. Kapşonunu tak Hasan. Başın ıslanmasın. Aa Hasan'ın kapşonunu taktık. Yağmur mu yağıyor? Aa Hasan martıları gösteriyor size bakın. Aa ne kadar güzeller. Onlara simit atalım mı? Tamam hadi gel birazcık daha yürüyelim. Gel gel ıslanacağız yoksa. Gel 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 ıslanacağız Hasan. Hemen kendimizi korumamız lazım. Aa yağmur yağıyor. Aa her yer sırılsıklam olmuş. Hasan burada park var mı? Burada park yok. Ne güzel parkta kendimize kayardık.
Aa, ne kadar güzel. Nereye gideceksin? Aa Hasan bak orada Adana yazıyor. Biz neredeyiz? Bak Adana yazıyor orada. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, biz Adana'da yaşıyoruz. Aa, ne kadar güzel. Nereye gideceksin? Oraya mı gideceksin? Aa Hasan bugün ne güzel kendine yürüyor. Ama yavaş gitmelisin. Her yer yaş Hasan. Hasan yavaş olmalıyız. Beni bekler misin? Aa ne kadar güzel buralar. Aa, bak orada da kuşlar var Hasan. Orada da kuşlar var. Gel bak bu tarafa gel. Bak her yerde martılar var. Havuzun üstündeler bak. Aa, Hasan kuşları babasına gösteriyor. Ay ne kadar güzel uçuyorlar Hasan. Ne kadar eğlenceli. 4 tane mi var? Hasan, bana bakar mısın? 4 tane mi var? Ay çok mu sevdin sen onları? Hadi onlara bir tane simit alıp verelim mi? Tamam bak ne kadar güzeller. Hasan çok sevindi. Aa ne kadar güzel buralar. Ama Hasan burada hiç park yok ki parkta oynayalım. Hadi gel bak orada havuz var, havuza da bakalım. Gittiler mi? Aa kuşlar uçup gidiyor. Ne güzeller. Hasan hadi gel atla oradan. Yavaşça atlama, düşme. Hadi gel bakalım Hasan. Aa Hasan. Nereye gidiyoruz? Evet gel bakalım. Hadi önden yürü. Bak orada ne var Hasan? Ay havuz mu var orada? Evet ne kadar güzel havuzumuz var. Evdeki havuza mı benziyor? Ama içine atlanmaz, tamam mı? Uzaktan izleyeceğiz sadece. Hasan. Ay ne kadar güzel değil mi? Aa hayır elini sıkatma, elektrik çarpar ha. Hayır oraya gitme. Hasan. Çok mu eğlendin sen bugün? Hasan bana bakar mısın? Ay ne kadar güzel. Hasan gitme, gel bu tarafa. Hasan. Aa nasıl su bak nasıl oluyor bakar mısın? Ne kadar güzel. Evet. Aa Hasan ne kadar güzel.
Evet. Hasan, eve gidelim mi artık? Bak yağmur hızlanıyor çünkü. Hasan bak yağmur yağıyor. Kapşonunu tak hemen. Hemen hemen tak yoksa başın yaş olur. Takamıyor musun? Aa, gel ben sana takayım. Bak bakalım Hasan. Aa, Hasan bugün çok da güzel giyinmiş öyle. Ay ne kadar güzel olmuş. Yağmur mu yağıyor? Evet misin? Aa, Hasan küstü, havuza girmek istiyor. Hasan oraya girilmez ki. Aa arkadaşlar Hasan küstü bana. Neden havuza girmedi diye küstü. Hasan bana bakar mısın? Havuza mı girmek istiyorsun? Hasan havuza mı girmek istiyorsun? Ama hava çok soğuk, o havuz değil ki. Hasan bana bakar mısın? Tamam, seni havuza katacağım. Bana bak. Barıştın mı? Hasan, hadi yağmur yağıyor, eve gitmemiz gerekiyor. Hadi bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Tamam hadi bay bay yap. Ne oldu? Hasan bize küstü, bay bay da yapmak istemiyor. Aa, Hasan'ın gönlünü almak gerekiyor şimdi. Nasıl yapalım? Seni markete götüreyim mi? Havuza mı gireceksin? Ama orası yasak. Çok tehlikeli. Tamam mı? Tamam hadi bay bay yapalım. Hasan size bay bay yapmıyor arkadaşlar. Küsmüş. Aa, Hasan'ın gönlünü alacağız şimdi. Hasan barıştık mı? Tamam. Hadi bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.